Maison Magi'ye hoş geldin anne.
bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da dünyaya gelen Margarita Pir, Rum bir anne ve Avusturyalı bir babanın kızı olarak çok kültürlü bir ortamda büyüdü. Saint Benoît Lisesi'nden mezun olduktan bir süre sonra Avusturya merkezli bir lojistik firmasında çalıştı. Ancak içindeki sanat tutkusu ağır basınca iş hayatını geride bırakıp resme yöneldi. Magi özellikle sulu boya minyatürleriyle doğayı, gündelik yaşamın küçük ayrıntılarını ve kendi bakış açısını resmeder. Onun tabloları yalnızca birer görüntü değil, yaşamı yeniden anlamlandıran yorumlardır. Sanatı, gözlemin ve duygunun birleştiği bir iç yolculuk gibidir. Zamanla sanatını çeşitlendirerek doğadan topladığı kozalak, yaprak, taş ve deniz kabuklarını da çalışmalarına katmaya başladı. Doğanın basit ama güçlü parçaları onun için birer ilham kaynağıdır. Bu malzemelerle ürettiği eserler, minyatürlerinin şiirsel diliyle birleşerek kendine özgü bir bütünlük oluşturur. Ve bugün bu yolculuk onun kendi evinde izleyiciyle buluşuyor. Maison Magi yalnızca bir sergi mekanı değil, Magi'nin ruhunun, doğaya ve yaşama bakışının hayat bulduğu yerdir. Burası Magi'nin evi, Maison Magi.